Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renkle çok güzel, çok beğeneceğiniz bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelim tığ işi, tığ kullanarak yapacağız. Hemen iplerimi de tanıtacağım. E, iplerim beyaz olan kar topu arkadaşlar. Ekranda da görünüyor. Kar topunun bebe yünü. E, yeşil olan ipim de Himalaya. E, yine bebe yünü arkadaşlar. Şöyle bunun kodunu göstermek istiyorum. E, güzel, çok güzel bir renk. E, belki soranlar olur diye. Şöyle kodunu göstereyim, renk kodunu arkadaşlar. Bu şekilde yetmiş yüz on altı bunun kodu. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, yeşil ipimle başlıyorum hemen. Şöyle sıklama zincirimi çektim. Şimdi göz kararı zincirler çekeceğim. Daha doğrusu modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. Ona göre zincir çekebilirsiniz. Bu modelden ne yapmak istiyorsanız arkadaşlar ölçü ve sayınızı kendiniz belirlemeniz gerekecek. Varsayalım battaniye yapacaksınız bu modelden. Battaniye için bir metre hatta bir metre on santim kadar bir zincir çekip daha sonrasında modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli olacaktır. Tığımın üzerine alıyorum. Bakın, bunu atlıyorum. Bir yanındakine batarak buraya bir tane tekrar ediyorum. Bunu atlıyorum, bir yanındakine batıyorum ve bir tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Yalancı trabzan yapıyoruz pardon. Tığımın üzerine aldım. Tekrardan ya da yarım trabzan diyelim. Bu şekilde yarım trabzanlar yapıyoruz. Yani bir defa sarıyoruz ve bir defada çekiyoruz. Bu şekilde. Şimdi modelimiz dört ve katlarından oluşacak. bir, bir, iki, üç, dört tane yaptık arkadaşlar. Bir model için. Kenarlar için de ben dörder tane e, yarım trabzan yapacağım. Ve toplamda dört model koyacağım. dört kenara, dört bir kenara olmak üzere de toplamda yirmi dört tane bu şekilde yarım trabzanlar yapacağım. Bakın tekrar gösteriyorum yavaşça. Yarım trabzan bu oluyor. Bakın. Bu şekilde. Şimdi ben bunu yirmi dörde tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yirmi dört tane yarım trabzanımı yaptım. Şimdi buradan bir zincir çektim. Bir tane daha çekip çeviriyorum. İki tane çekmiş oldum. Ve tığımın üzerine alıyorum. Hemen önündekine batarak bakın bir, iki, üç ve bu kenarla birlikte, pardon, dördüncüyü buraya yapacağız. Dibine batmıştık çünkü. Bu da dört. Evet, toplamda bir, iki, üç, dört tane kenar e, trabzan yaptık. Kenar için bu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Buraya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane daha zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Ve bunu buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört buraya battım. Burayı da kapattım. Şimdi tığımın üzerine alıp bir yanındakine batarak bakın bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim ve bunu burada uzattım ve bıraktım. Evet, modelimiz birinci sırası bu şekilde oluştu. Şimdi devam ediyoruz beyaz ipimizle. Evet, beyaz ipimi aldım ve bakın bu başı bıraktım. Şimdi bu başa geldim. Buraya ipimi sabitleyeceğim. Tam şöyle zincir tepesine sabitliyorum. Bir ve iki zincir çekelim. Evet, iki zincir çektik ve aynı yere tekrardan batıyorum. Buraya bir tane yine trabzan yapıyoruz. Çakma trabzan ya da yarım trabzan diyebilirsiniz. Bir defa dolayıp bir defa da çekiyoruz bakın. Bir defa doladım ve bir defa da çektim. Toplamda burada da dört tane trabzanım oldu. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapalım burayı. İlk, ilk sırada böyle yapalım. Önden bakın bir, iki, üç tane var. Birinciye batıyoruz. E, pardon, ikinciye batıyoruz ve bu şekilde çıkararak buraya bir sık iğne yapıyoruz. Yeşil arkada kalıyor. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın getiriyorum. Burada bir, iki, üç tane arada zincir bırakmıştık trabzan. Ortadakine batıyorum. Çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geliyorum yine bu tarafa. bir, iki, üç tane vardı. Ortadakine batıyorum.
Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geliyorum yine bakın. Burada bir, iki, üç tane var. Tam ortadakine bu şekilde batıp çıkarıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sırada beyazları yedi yaptım. Bundan sonraki sırada yedi tane yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Tığımın üzerine aldım buradaki son, buradan sonraki sırada ve buraya batıyorum. Bunu buraya bu şekilde kapatıyorum. Bir tane buraya trabzanımı yaptım. İkinci trabzanım burada. Üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanımı da yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi burada dört tane trabzanımızı yaptıktan sonra ip geçişi yapacağız. Yeşil ipimi aldım ben. Şöyle buraya geçiriyorum. Bu şekilde geçiş yapıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Tığımın üzerine alıp bakın dibine bu şekilde batıyorum. Ve bir tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç ve dört. Yine dört tane trabzanımız oluştu. Şimdi devam ediyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başlarken yedi ile başlıyorum. Ama bitirirken yedi ile bitirmeyeceğim. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, buraya battım, tam şöyle arasından geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan bakın bu boşluktan batıp burayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu boşluktan batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geliyorum yine buradan batıyorum ve kapatıyorum. Burayı kapattıktan sonra bakın şimdi burada bir zincir çekiyorum. Sadece bir zincir. Tığımın üzerine alıp buraya batıyorum ve buraya bir tane trabzanımı yaptım. Bir yanındakine battım. Bir yanındakine battım ve son olarak da buraya batarak dördüncü trabzanımı yaptım. Evet, devam ediyorum. Bir zincir çekip bunu burada bırakıyorum. Bakın burada bir zincir çektim. Ona dikkat edelim. Yine benim yukarıdaki e, bu yedi tane e, yuva sayım arkadaşlar dört. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada da zaten bir, iki, üç, dört ile başlamıştık. Sayımızda artma olmadı. Buna dikkat edelim arkadaşlar.
Evet, şimdi devam ediyorum. Beyaz ipimi buradan buraya geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada bir zincir çektikten sonra aynı yere batarak bir tane trabzanımı yaptım. Bir yanındakine geçiyorum. İkinci trabzan, üç. Şurayı atlamışım arkadaşlar. Geri hemen alıyorum. Bakın burayı atlamışım. Şurayı. Evet, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi burada arkadaşlar beyazda ilk sırada yedili yapmıştık. Artık yedi yapmıyoruz. Sadece ilk sırada yedi yaptım. Bundan sonraki sırada dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim ve bakın içten alıyorum bunu. Bu şekilde bunu buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bundan sonrakilerde yedi tane çekeceğim. Yine içten aldım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın iç taraftan şöyle yeşilin içinden alıyorum ve sadece beyazı kapatıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine sonuncuyu aldım ve bu şekilde bunu da kapatmış oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bakın bunlar e, buradaki sırada üç tane beyazım olacak. bir, iki, üç. Burada bir yarımım olacak. Burada da bir yarım olacak. Yani buradaki sayımda iki yarımla birlikte yine dört oluyor. bir, iki, üç, dört. Bakın burada dört yapıyorum. Tığımın üzerine alıp yine buraya batıyorum. Kapatıyorum. Bakın burası dörtlü oldu. Şuraya ellemedim arkadaşlar. Evet, bu şekilde dörtlü oldu. Şimdi devam ediyorum. iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Pardon, burada ip geçişi yapacağız. Yeşil ipime şöyle tığıma taktım ipimi ve bu şekilde geçişimi yaptım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tığımın üzerine aldım. Şöyle dibine hemen önüne battım. bir, iki, üç ve dört tane kenar trabzanımı yaptım. Devam edeceğim. Hemen bu sırayı da göstereceğim arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın giderken yedi. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Bitirirken sona geldiğimiz zaman bir. Yeşiller de böyle devam edecek. yedi tane zincir çektim. Buradaki boşluktan battım bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buradaki boşluktan battım. bir, burada ipimde sorun olmuş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bakın buraya geldim ve buradan sonra bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve buraya trabzanımı yaptım. dört tane trabzanımı tekrarlıyorum buraya. Evet, bu şekilde burayı da tamamlamış oldum. Yine sayıyorum, bakın bir, iki, üç, dört. Sayım tekrardan dört oldu. Yanlara doğru açılmamış oluyor bu şekilde yapınca arkadaşlar. Evet, burada bir zincir çekip bırakalım. Hemen bir sıra daha beyaz yapıp videomuzu sonlandıralım. Beyazı nasıl yapıyorduk? Şöyle buraya ipimi aldım. Bir zincir çektim. Aynı yere batarak bir tane trabzanımı yaptım. Bir yanına ikinci trabzanım. Şu ikinciyi tekrarlayalım. Evet, iki, üç ve dört. Bakın dört tane trabzanım oluştu. Şimdi burada nasıl yapıyorduk? bir, iki, üç, dört. Yarım yapacağız ya burada arkadaşlar. O yüzden dört tane çekiyoruz. Şuradan bakın beyazdan hemen şöyle önünden alıyorum ve bunu buraya kapatıyorum. Bakın burada da böyle bir görüntü vermiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bundan sonra yedi yapıyoruz. Şuradaki beyazı buradan alıyoruz ve buraya kapatıyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu anda belki biraz kısa olduğu için çok e, model belirgin olmadı ama ben kamera arkasında uzunca bir parçada denedim sizler için. E, onu sizlere göstereceğim videomun sonunda. Şurayı da bitirelim arkadaşlar. Evet, bakın sona geldik. E, bu sonda da yarım yapacağız. dört tane çektik. Tığımızın üzerine alıp buraya batıyoruz. bir, iki, üç ve bakın dördüncüyü buraya yaptık. Bir zincir çekip bunu burada bırakayım arkadaşlar. Şöyle size şimdi modeli daha detaylı bir şekilde anlatayım. Bakın. Burada da sayımız, beyaz sayımız arkadaşlar. Yarım, bir, iki, üç ve bu yarım bu yarımla birlikte dört. Yani sayımızda azalma ya da artma olmadı. Arka tarafı da bakın bu şekilde görünüyor. Aynı görüntüde ön tarafımızda bu şekilde. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bu şekilde oldu. Hemen arka tarafını da göstereyim. Bakın arka tarafı da aynı görüntüde, ön tarafı da aynı görüntüde. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Böyle bir modeli bence battaniye yapımında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok sert bir dokusu yok, onu söyleyebilirim. Başka nerede kullanabilirsiniz? Çanta yapımında kullanabilirsiniz. Onda da güzel duracağını düşünüyorum. Farklı olarak arkadaşlar yelek yapımında kullanabilirsiniz. Sizin aklınıza gelebilecek başka yerlerde de değerlendirebilirsiniz bu modeli. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.